Samira banlanırsa bozayım mı kanka? otuz dakika bekleyelim. Adam yine troll aldı ya kanka. Darlıyorsun tamam mı? Bak eski Rell oyuncusunu görmek istiyorum. Anladın mı? Anlatabiliyor muyum? Saçını göster bakayım. Kameraya doğru dön. Yo, diğer taraf. Sırtını dönme bana. Bana arkanı dönmeyen alırım. En sevdiğim. Bak şifaları yok. Affetmiyoruz. iki level'da. Ha, Xerath'a var ya pişman et, tamam mı? Madem troll oynuyorlar kanka. Safe takılıyoruz, adam bizi dürtüyor. Adama küfür ediyoruz. Ne gerek var böyle şeylere? Bak tutuşturu aldık. İçinden geçtik adam. iki level olsaydım adamı kesmiştim. Ama keseceğiz. Şifam var değil mi? Şifam var.
Bekle. Skill'lerimi bekle, ben gireceğim.
Dur dur kuleye dönsün.
Ben önüne geçiyorum, sana yatamaz. Sen al, güzel.
Nice. O bu sefer benim sıçram var. Yapayım mı bir güzellik?
Dur dur, gerek yok. Ama sen giremeyeceksin ki yine.
Tamam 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 saldın. Sen çok güzel darlıyorsun. İşte rally ya.
Bu ne yapıyor ya?
Tam sıçrası ölmedi değil mi? İnşallah ölmedi. Sıçrayla gireceğim. Sıçrayla gireceğim.
Ananı sikeyim, yanlış yere attım.
Tamam nice. Sıçrası yok.
Önünde duruyorum.
Tertemiz be. Şu lane'i çok seri itebilir miyiz? Aynen kardeş, aldın aldın aynen. Ha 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 tamam tamam. Hadi çıkalım. Nice. Adam akıllı oynamaya başladın ya sonunda. Senin hep kalbin kırık olsun.
Evet, benim zaten hep kalbim kırıktı.
Tamam.
Aa tamam, bir şey denedim, bir şey denedim, bir şey denedim. Ölmüş olabilir miyim?
Hayır. Çok öndeyiz oğlum.
Hop doş. Hop doş.
<laughs>
Bence falan iki. Aha öldü. Öldü. Öl öl.
Çok hızlı.
Yok, yakaladım. Vuruyorum valla ama aldım. Bekle seni.
Pembe var burada.
Yasin şuraya gelsene. Şuraya gelsene. Şuraya şuraya. Ben pembeyi kıracağım, oradan kır gel. Altıyı mı beklesem? Aa öldü biraz. Aha öldü öldü. Amına kodumun çocuğu. E, yanlış attım yine. Abi şuna vur. Ananı sikeyim. Tamam ben hızlanacağım.
Ultisi. Yasuo geldi. Bok gibi oynadım yine. Oo!
Saldı lan, gördün mü?
Oynadım.
altı sıfır.
Bok gibi oynadım.
Öldüm. Atladı ya, o çok hoşuma gitti. Ama sıçrayla kaçamadım. Ay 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 ay. İşte Samira Rell'in gücünü kullandık. Normalde Xerath gelince nasıl küfür ediyoruz. Yeter ya.
Skill'lerini bekliyorum. Skill'lerin gelsin. Şu bir. Hadi. Hadi. W at. Hadi E.
Gel. Geldim.
Orospu çocuğu. Siktir git şimdi. Skill atmaya devam et. Hiçbir şeyim yok.
Olmasın kanka. Lan ey atamıyorum.
E gelsin ya. Orospu çocuğu. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Buna döndüm.
İşte kanka, tamam mı? Bu Samira Rell bu. Benim aklıma gelen Samira Rell bu. Çok az geliyor. Çok az kaldı. W'un geliyor mu?
Gördün mü documu? O documu gördüğünü söyle bana.
Gördüm. Çok iyisin.
Neyim ya ben?
Çok iyisin be. Graves geliyor. Bak üç v bir geldi kanka. Geldi. üç v bir geldi. Bak kulaklığı da düzelttim.
Gel gel gel, onu kestik zaten, onu kestik.
Hadi geldi mi?
Tanklıyorum. Tamam çık.
Aldı. Çok iyisin lan sen. Çok iyisin sen.
<laughs>
Ağlamak için gözden yaş mı akması lazım? Hayır. Hayır.
Aha. Çık çık.
Helal lan. Enoma söylüyordum bu arada. Ananı satayım. Kalkanını aldım. <laughs> Ölme la. Çok iyisin. <laughs> Adam dedi ki ne oluyor? <laughs>
Ya şuna bakar mısın?
Ya kıyamam. Ya. Ya. Buraya kaçmayı falan düşünüyor ya büyük ihtimal. E atayım mı? E atayım mı? Çok şey yaptı kanka o.
Var
Öyle yapmasaydı. Ha Graves burada, Graves burada.
Çocuğu son anda kurtardık ha.
Ya. <laughs>
Vurma kanka işte, kiteleyemezsin.
Ben alayım mı?
Valla sorry.
Yasin Yasin.
Tamam tamam gir gir gir. Öldükten sonra ulti basıyor diyeceğim de ne vurdu lan o?
Malzahar'ın şeyi vurdu. Boss.
Gelsene zaman. Helal.
Gireyim mi bir?
Ölme, ölsün.
Öldürdüm öldürdüm.
Eh.
Gerek kalmadı ki amına koyayım Yasin.
<laughs> Ee, ondan sonra demek istedim kanka ben.
Yasin göremiyorum.
<laughs> Ben de kör oldum kanka. Hocanla nasıl aldım bilmiyorum.
Ölmeyeyim.
<laughs> Aga be. Kanka altı kere öldün. Çok fazla öldün kanka.